İhlas Suresi. Bu sure Mekke'de indirilmiş olup dört ayettir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Er-Rahman ve Er-Rahim olan Allah'ın adıyla okumaya başlıyorum.
قل هو الله أحد.
De ki, O Allah zatında, sıfatlarında ve fiillerinde birdir.
الله الصمد.
Allah, her şeyin kendisine muhtaç olduğu, kullarının duayla yöneldiği Es-Samed'dir.
لم يلد ولم يولد.
Doğurmamış ve doğurulmamıştır.
ولم يكن له كفوا أحد.
Hiçbir şey O'nun dengi değildir.